Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Evet, dünkü dersimizde Lut kavmini işlemiştik. Ancak videolarımı yayınladığım sosyal video platformu olan YouTube ilkeleri gereğince yayından kaldırıldı. Gerekçe olarak nefret suçu işlemem olmuş. Tabii ki buna itiraz ettim. Temyize gitti. Karar açıklanacak. Bakalım ne sonuç gelir. Şunun altını çizmek gerekiyor. Dünkü dersimizde okuduğumuz ayetler Kur'an-ı Kerim'in ayetleridir. Kendi fikrim değildir. Allah'ın mesajlarıdır. Ki buna inandık ve uyuyoruz. YouTube platformu aldığı bu karar neticesinde bir nebze Allah'ın kurallarına aykırı davrandı. Söz gelimi, cani olan bir katil kimse tarafından hoş karşılanmaz. Çünkü o bir can aldı. Bir kötülük yaptı. Bunu dediğimiz zaman da haddi aşmamalıyız. Caninin kişiliğine değil, yaptığı pis eyleme, o kötü eyleme tepki göstermeliyiz. Lutilik de böyledir değerli kardeşler. Biz onlara insan olarak karşı değiliz. Ancak onlar kendilerinde olan o fücur yoluna uydular ve kötü işler yaptılar, yapıyorlar. Tepkimiz de bunadır. Allah'ın da tepkisi bunadır. Bırakın bu işleri, tövbe edin, artık temiz insanlar olun. Bunu dediğimiz için nefret suçu işledik değerli kardeşler. Sıkıntı yok. Biz yolumuza devam ediyoruz. Evet, Araf suresi okumalarına kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 85. ayet. Ve ila Medyen, Medyen'e ehahum Şuaybun. Medyen'e de kardeşleri Suayb geldi. Şimdi Medyen neresi? Medyen Medine'ye yakın olabilir diyorlar. Medyen, evet. Ürdün, Filistin güneyinde bulunmaktadır. Suudi Arabistan'ın batısında. Yani Midyanetis derler. Bunu araştırın. Tevrat'ta Midyanlar geçer.
Yer orası yani. Bunlara fazla takılmayalım. Çünkü bunlar arkeoloji ve tarihe giriyor. Biz sadece burada anlama ve konuya takılacağız. Medyen'de kardeşleri Suayb geldi. Kale dedi ki, ya kavmi, ey kavmim, topluluğum, e'budullâhe mâ lekum min ilahin gayruh. Kendisinden başka bir ilah olmayan, onun yanı sıra bir ilah olmayan, sadece Allah'a kul olun. Sadece Allah'a kulluk edin. Araya kimseyi sokmayın. Kat caetkum. Andolsun geldi size. Beyinetüm min rabbikum. Rabbinizden apaçık deliller, beyineler geldi. Feevfu. Artık vefalı olun. El keyle vel mizan. Ölçüye ve tartıya vefalı olun. Bak evfu. Evfu. Vefa kökünden geliyor. Evvefe. Vef. Vefa gösterin bana. İfa edin yani. Sizin fıtratınız da böyledir. Vefa ne demektir? Bir şey olur, bir nimet görürsün, onun karşılığını verirsin. Allahu Teala size akıl nimetini verdi. O akıl nimetine vefalı olun. Vefasızlık etmeyin. Ve ölçüyü de tartıyı da tam yapın. Eğer sapma yaparsanız bu vefasızlık olur, bencillik olur, menfaatperestlik olur. Allah yanı sıra menfaatperestliği ilah edinmiş olursunuz. Nuh kavmi geleneğini ilah edindi. Hud kavmi öyle. Lut kavmi hevasını, hevesini, zevklerini, Lut kavmi evet. Medyen kavmi de ölçü ve tartıdaki menfaatperestliğini. Burada ölçü ne demektir? Ölçü şu demektir. Mesela şu. Bak burada ne yazıyor? 200 mililitre yazıyor değil mi? 200 mililitre. Buna sen 200 mililitrelik soda koyacaksın. 6 tanesi. Diyelim bu ne kadar olsun? 75 kuruş olsun. 200 mililitrelik soda 75 kuruş. Ama sen bunu üstüne 200 mililitre yazarsın da içindeki soda 150 mililitre gelirse ya da 250 mililitre gelirse, fazla da gelse, eksik de gelse yanlış yapıyorsun. Bak kötüsü değil tartının. Her şeyi tas tamam. Yani kıyak geçemezsin bana. Ama bana zarar da veremezsin. Her şeyi açıkça söyleyeceksin.
Bunu tarttığın zaman böyle gelecek. Ölçü ve tartı denk gelecek. Eğer başka olursa vefasızlık etmiş oluyorsun. Devam ediyoruz. Ve la tebhasu ve insanların mallarını, hakkını yemeyin. Evet. Ve la tebhasun nase. İnsanların mallarını yemeyin. Sömürmeyin insanları. Eşyâehum. Buradaki eşyadan kasıt alışverişteki şey olabilir. Hani para veriyoruz ya. Burayı bir yapalım da. İnsanların malını yemeyin. Yoksun bırakmayın. Buraya kısaca bir daha geçelim. Feevful keyle. Keyl ölçek demek. Keyl. İfa edin keyli, ölçeği. Vel mizan, mizan, vezne, tartıyı. Ölçüyü ve ağırlığı ifa edin. Ve la tebhasu. Ve yemeyin, haksızlık etmeyin ennâse, insanlara. Eşyâehum. İnsanların eşyasını haksızlık etmeyin. Yani 75 kuruşsa bu 200 mililitre. Bunu sen 150 mililitre yapıp da 75 kuruş almayın. İnsanların eşyasını haksız yere yemeyin. Almayın bunu. Basit örnek bu. 200 mililitre ise bu soda 75 kuruşsa o zaman insandan eşya alacaksın yani. Para alacaksın. Para. Karşılığında bir şey de alışveriş yaparken tam tamına olsun. Uysun. Ve la tufsidul fil arzi ba'de islah. Yeryüzünde fesat çıkarmayın. Ba'de islah. Islah olduktan sonra. Yani barıştan sonra fesat çıkarmayın. Bunu önceki videolarda anlatmıştık. Evet. Allah Teala bizi yarattı. Esenlikle yaşıyoruz. Çok şükür elhamdülillah. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Islah içindeyiz. Her şey çok güzel. Ama bu güzellikten sonra düzeni bozmayın. Düzeni bozmayın. Barışı bozmayın. Huzuru bozmayın. Bireysel olsun, toplumsal olsun. Nasıl olursa olsun. Fesat çıkarmayacaksın kardeşim. Ölçüyü ve tartıyı tam yapacaksın.
Zalikum hayrul lekum. İşte bu sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum müminun. Eğer inanıyorsanız. Müminin. Eğer inanıyorsanız. Evet, biz inanıyoruz. O zaman ölçü ve tartıyı sağlam yapacaksın kardeşim. 3-5 kuruş daha fazla kazanayım diyene çayın suyunu demini az dök, çayın suyunu fazla dök, dünden kalan çayı ver. Yani bunlar basit en ufak şeyleri. Bunların büyükleri yolsuzluk yapanlar, ihaleleri ne bileyim bir sürü şey var bunun içinde yani ekonomide. Yani para kazan ama düzgün bir şekilde para kazan. Hak ederek kazan. Çakallıkla para kazanma. İnsanların algısında, gelenekte, gelenek dediğimiz zaman düzgün olan bir şey yok. Bu konuda da böyle değerli kardeşler. Mal kırparak, yontarak, çakallık yaparak para alırsın diyor. Zengin olabilirsin. Bak biraz ye dersin. Benim makama geldi mi? Ye kardeşim, ne olacak? Rüşvet al. Yani bir şey yap. Ye yani, sıkıntı olmaz. Yiyeceksin. Bir adam bir yere başkan seçildi mi o illaki bir şeyler yiyor. Yemek zorunda. Yani hep bunlar geleneğin algısı. Gelenek her yerde yanlış. Her yerde zaafta. Devam ediyoruz. وَلَا تَقْعُدُوا. Oturmayın diyor. بِكُلِّ sıratin tu'idûne ve tesuddûne an sebilillah men âmene bihi ve tebğûneha ivece. Burada da doğru şey var değerli kardeşler. Ne diyor burada? Diyor ki oturmayın diyor. Ve la tekudu. Oturmayın her yolda. Yollarda oturmayın. Yolları engellemeyin. Tu'adune, tehditler savurmayın. Ve tesuddune an sebilillah. Ve Allah'ın yolundan engellemeyin. Bak hem tehdit savuruyor hem de engelliyor Allah'ın yolundan. Men amene bihi, ona inanmış kimseleri diyor tehdit edip de engelleyip de yolun üzerine oturaraktan yapmayın bunları diyor. Ve bunda da bir eğrilik aramayın diyor yaptığınız şeylerde.
Ve devam ediyor. Vezkür diyor. İz kuntum kalilen fekesserakum. Hatırlayın diyor. Ne zaman siz azdınız ve Allah Teala sizi genişletti, çoğalttı. Vanzur keyfe kâne akibetül müfsidin. Yeryüzünde bozgunculuk çıkaranların sonu nasıl oldu? Bir bak bakalım. Şimdi bu ayeti şöyle anlıyorum değerli kardeşler. Şimdi birileri yollarda oturuyor. Yollarda oturmak ne demektir? Yollarda oturuyor, tehdit savuruyor, engelliyor diyor. Yani şimdi şöyle bir şey düşünelim. Burada haksızlık ediliyor. Hak edene hakkı verilmiyor. Bakın yollarda oturuyor diyor. <clears throat> Şöyle düşünelim değerli kardeşler. <clears throat> Pardon. Şimdi bir yere bir şey gelir. Bu askerlikte vardır. Bak askerden örnek vereceğim. Şimdi erzak geliyor askere. Kahvaltı yapılıyor değil mi? Bak şimdi. Kahvaltı yapılıyor. Diyelim. Herkes 20 kişi var diyelim. 20 tane muz geliyor. Sabah kahvaltısına yenilecek. Çakal şimdi yolda oturuyor. O zayıfları engelliyor. Ne işin var burada? He, böyle yapıyor. Engelliyor. Kendisini de Allah'ın yolundan engelliyor. 20 tane muz geliyor. 2-3 tane cebine atıyor. Muzlar eksik. Şimdi 20 kişiye 20 tane gelecek ya. Şimdi menfaat için bu. Ölçü ve tartıda yani bir yorum bu tabii ki. Başka yorumlar da olabilir. Bir bakış açısı bu. Böyle yapıyor yani. 20 tane muz alıyor. 2-3 tanesini atıyor cebine. Nerede muzlar ben bilmiyorum. Yola oturdu. İnsanları engelledi. İnsanlar rızkını engelledi. Hem fazla yedi. Açgözlülük yaptı. Fazla yedi. Ölçüye ve tartıya haksızlık etti. Bak bu sadece burada yok. Ve onda eğrilik arıyorsunuz diyor yani. Allah'a güvenmiyorsunuz. Allah'ın rızkı boldur, geniştir. Sözlerine güvenmiyorsunuz. Şeytanın adımlarına dikkat ediyorsunuz. Açlık, fakirlik, korkuyla yürüyorsunuz, eğrilik arıyorsunuz bu yolda. Şimdi en basit örnek buydu. Şimdi bunu biz devlet yönetimine, ne bileyim bürokrasi, böyle iş olacak. Mesela şurada bir iş var, hemen otur oraya. Otur oraya, engelle diğer geri kalanını. Her şeyi sen yiyeceksin. Tekelleşmek.
Doğruyu konuştuğu zaman sana birisi sen o işten anlamazsın diyorsun. Allah'ın yolunu diyor sana ki ölçü ve tartıya dikkat et. Sen o işten anlamazsın diyor. Allah'ın yolunda eğrilik yapıyorsun yani. Ya yaptığın işi kendince haklı görüyorsun. Bu yanlış. Azdınız diyor Allahu Teala. Sizi çoğalttık. Burada Hz. Muhammed dönemindeki ashaba da denilmiş olabilir. Siz azdınız, çoğalttık sizi. Hiç malınız yoktu, fakirdiniz. İslam'a girdiniz, artık elinizdeki mal, mülk, hükümranlık çoğaldı. Artık bakın diyor, sizden öncekilerin sonu nasıl oldu müfsitlerin, o Nuh'un, Ad, Hud, Lut kavminin. Ona göre dikkat edin diyor. Devam ediyoruz şimdi. Bu ayeti böyle açıklayalım. Ondan sonra devam ediyoruz. Ve in kâne taifetun minkum amenu billezî ursiltu bihi ve taifetun lem yu'minu fesbiru hatta yahkumallahu beynena. Diyor ki içinizden bir kısım diyor, bir taife, içinizden bir taife diyor, Allah'ın gönderdiği o elçiye, Resul'e inanıyor, onun dediklerine de inanıyor. Elçiye ve onun dediklerine, Allah'ın gönderdiği Resul'e ve Allah'ın mesajına inanıyor. Ve bir taife de diyor, buna inanmıyorsa diyor, artık sabredin diyor. Allah Teala hükmünü aranızda verinceye kadar sabredin. Ve huve hayrul hakimin. O en iyi karar verendir, en iyi hakimdir. En doğru karar veren Allahu Teala'dır. Şimdi böyle olduğu zaman bak şiddete başvurun demiyor Allah Teala. Hiçbir zaman böyle bir şey yok. Sabredin diyor. Sabredeceksiniz. Evet, biz Allah-u Teala'nın gönderdiği Resul'e inandık. Onun dediklerine de inandık. Ama bir kısım da inanmıyor. Artık şiddet yok. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Allah Teala aramızda hükmü verecek. Hesap günü, kıyamet günü ya da yeryüzünde bir işaret verecek. Allah Teala hakimlerin en hayırlısıdır, en iyisidir. Devam edelim şimdi. Kâlel mele'ullezîne istekberû min kavmihi. Topluluğundan o kibirli olan elebaşıları, şefler dedi ki, Lenuhricenneke ya Şuaybu. Şuayb seni buradan def edeceğiz. Süreceğiz seni buradan bak. Akıl verme bize. Vellezine amenu ma'ke min kariyetina. Ve içimizden, şehrimizden seninle beraber sana uyanları da süreceğiz. Ev lete'uddune fi milletine. Ya da bizim milletimize dönersin. Geleneğimize bak. Millet kelimesi geçiyor burada. Bak milletine. Bizim dinimize, geleneğimize uyarsın, yolumuza. Ey Şuayb, bize tartıda, ölçüde haksızlık etmeyin diyorsun. Açgözlük yapmayın diyorsun. Menfaatperest olmayın diyorsun ama bu dediklerimize biz aldırmıyoruz. Bak seni ve sana inananları bu şehirden kovarız, def ederiz sizi. Ya da sizin için tek çözüm yolu vardır. Bizim milletimize, geleneğimize uyacaksın. Başka yol yok. Kâle dedi ki, evelev kunna kârihin. Biz istemesek bile mi böyle olacak dedi. Yani istemiyoruz. Sizin pis düzeninize uymak zorunda değiliz. İstemiyoruz. Ne yapacaksınız? Gene mi süreceksiniz bizi buradan? Şimdi burada çok önemli bir nokta var değerli kardeşler. Bak bu nokta çok önemli bir nokta. Hemen bunu okuyalım. Katif terayna alallahi keziben in utna fi milletikum ba'de iz necceyna Allahu minha. Allah bizi kurtardıktan sonra dininize, milletinize, geleneğinize uyarsak Allah'a karşı tam bir yalan uydurmuş oluruz bak. Görüyorsunuz değil mi? Bak çok önemli bir nokta burası bak. Gerçekten diyor, iftira atarız diyor Allah'a diyor. Allah'a karşı bir yalanı. Eğer biz dönersek sizin geleneğinize, Allah Teala bizi kurtardıktan sonra o pis geleneğinizden, o dalalet yolundan Allah Teala bizi kurtardıktan sonra dönersek sizin o pislik yolunuza, o zaman biz Allah'a yalan iftira etmiş oluruz. Nasıl yalan iftira etmiş oluruz? Şöyle olur. Şimdi bunların döndüğünü düşünün yani. Şuayb Aleyhisselam'ın döndüğünü düşünün. O zaman diyecek ki sizin madem bize uydunuz, niye o zaman boşu boşuna bu kadar uğraştınız? O sizin dediğiniz her şey iftira ve yalan. Boş hayaller. Yani Allah Teala yalancı çıkarmış olacaktı o zaman Şuayb Aleyhisselam. Bunu yapamaz. Çünkü gerçeği gördü, onların yaptıklarının yanlış olduğunu da gördü. وَمَا يَكُنُوا لَنَا.
Ve bizim için olmaz diyor en ne'uden ve ma yekunu lena en ne'ude fiha. Bizim ona geri dönmemiz söz konusu olamaz. İlla enşâ'allahu Rabbuna. Sadece Rabbimiz bize dön derse döneriz. Yani burada onların yoluna dön anlamında değil. Allah Teala bize bir şeye dön dediği zaman döneriz biz ancak. Sadece Allah ne dilerse ona. Allah'ın dediğine biz döneriz. Başka hiçbir şeye dönemeyiz. Sizin o pis yoluna dönemeyiz. Burası çok önemli. Biz kesinlikle sizin yolunuza dönecek değiliz. Sadece Allah Teala ne dilerse, o Rabbimiz olan Allah Teala ne dilerse ona döneriz. Vasi'a, geniştir Rabbına, vasidir Efendimiz, boldur, verir, kuşatmıştır. Vasi çok geniş demektir. Vasi'a Rabbina, külle şeyin ilme. Allah'ın Rabbimiz geniştir, vasidir. Her şeyi bilir. Ve alallahu tevekkelne. Biz Allahu Teala'ya güvenip yaslandık. Bak, Allahu Teala'ya güvenmek, tevekkel, tevekkül etmek. Rabbena ftah beynena ve beyne kavmina bil hakkı. Allah'ım bizi aç, aramızı ayır. Kavmimizle bizim aramızı hak ile ayır. Ve ente hayrul fatihin. Sen en iyi açıcısın. Arayı ayıran, en güzel şekilde hüküm veren sensin. Evet. Böyle dua ediyor Şuayb Aleyhisselam. Ve kâlel mele'ullezîne keferû min kavmihi. Kavminin ileri gelenlerinden, inkar edenlerinden o elebaşlar dedi ki le inittebe'tum Şuaybe. Eğer Şuayb'e uyarsanız innekum izel lehasirun. Şüphesiz siz hüsrana uğrayacaksınız. Mahvedeceğiz sizi. Fe'ehâzet humur racfetu. Böylece onları bir deprem yakaladı. Feesbehu fi tarihim câthimin. Ve evlerinde çöküp kaldılar. Aynı Hud Aleyhisselam'a olan, Ad kavmine olan şey gibi. Deprem yakaladı bunları ve onlar da mahvoldu gittiler. Ellezine kezzebu Şuayben. Onlar Şuayb'i yalanladılar.
Kâne lem ya'nev fiha. Sanki onlar orada yaşamıyorlardı. Sanki hiç orada kimse yoktu. O derece Allah Teala dümdüz etti onları. Ellezîne kezzebu Şuaybun kânû humul hâsirûn. Onlar Şuayb'ı yalanladılar. Gerçekten de hüsrana uğrayanlar Şuayb'a uyanlar değil, o Şuayb'ı yalanlayanlar oldular. Fetevelle anhum ve kâle. Şuayb de onlardan yüz çevirdi ve dedi ki: Ya kavmi, ey topluluğum, lekad eblagtukum risaleti Rabbi ve nesahtu lekum. Andolsun Rabbimin risaletini, mesajını size tebliğ ettim ve nasihat da ettim size. Her türlü gayreti gösterdim. Fekeyfe ese ala kavmil kafirin. Nasıl acırım inkar eden bir kavme? Nasıl? Evet değerli kardeşler. Şuayb kavmi, Medyen kavmi de böyle oldu. Ölçü ve tartıya ihanet ettiler. O akıllarına vefasızlık ettiler ve sonları da kötü oldu. Bizler de geleneğin her türlü yamulmasına karşı Kur'an-ı Kerim'e uyup doğrulacağız inşallah. Sadakallahu azim.